Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yeni hedefimiz 20 GB'ydi. Umarım bu bölümde bir sıkıntı olmazsa 20 GB'yi tamamlamak istiyorum. 5 GB nakit paramız var. Bütün eşyalar satıldı. Bir tek Overseer kaldı. Şu an bunu da 10 GB, 10.7 GB'ye koydum ama 9 GB'ye kadar salacağım. Sonra da yaptığımız ticaretlerle birlikte 20 GB'yi tamamlayacağız. Gerçekten inanılmaz keyifli gidiyor. Gerçekten güzel bir para bütçesine ulaştıktan sonra da itemleri çekeceğiz. Çarımızı dizeceğiz. Levelimizi 85'e yavaş yavaş sizlerle birlikte kasacağız. Tam gaz yardırıp oyunun tadını en maksimum seviyede alacağız. Sizler de bu maceraya benimle birlikte katılmak istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Acil itemleriniz Bodo farkıyla çok güzel fiyatlara üflenir. Bunu unutmayalım. Hadi bakalım tam gaz başlayalım. Selamlar arkadaşlar. Şöyle 7 parça Rogue Elite alıyorum. Bir tane artı 6 set, bir tane iki parça da artı 6 göğüslük. Bunları 63M'den alıyoruz. Yani tanesi 9M'e denk geliyor. Bunlardan tane başı 2M falan kar ederim diye düşünüyorum. Bakalım tekrar hepsine. Hepsi Dex basılı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Overseer 2 tane çektim. Pazardan 40 RM'den 50'şer M vardı en ucuz. Bir daha Overseer çekmeyeceğim, dokunmayacağım. Beni biliyorsunuz, bir tane item satılacağı zaman böyle KS'dir fiyatın itemini düşürmeye çalışan olduğu zaman düşük olanı çekiyorum. Mino'larda öyle bir 8 tane var. Imperial'lerde 4 tane falan olduydu. O hatayı yapmamam lazım. Neyse şimdilik devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle 54M'e yazamadım. Boku açalım. 54M'e artı 8 Press Bots ve artı 7 4 Seeker alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ayımçello'ya selamlar buradan. Yine doldu üstüm çer çöp. Overseer'ı zor satacağız arkadaşlar. Böyle yüksek item almamak lazım. Alsak bile inanılmaz piyasa itemi olması lazım. Yani Kaleps alsak daha mantıklı olurmuş. Ya da Gunnar Sabre. Bunu tercih etmiyorlar. Aslında efsane item ama kullanıcısını bulmak lazım. Devam. Arkadaşlar artı 7 Earthshaker 350M alıyoruz. Normalde bunu 335'e alıyordum ama 350'ye aldık. Buradan Rich Klan'ına selamlar. Köküne de selam olsun. Ben dedim ki size %10 komisyon alın. Bizle birlikte pazara başlayan arkadaşlar <laughs> yüzünden şunu 340 alırken artık 350-355'e alıyoruz. Çünkü makası azaltmışlar. Gerçi iyidir. Rekabet iyidir. Piyasa canlanır arkadaşlar. Ama bokunu çıkarmayın. Şundan 5M kar edeceğim diye <laughs> yani 3 GB'yi bağlamayın lütfen. Birazcık daha adil olalım. Teşekkür ediyorum.
Evet. 325'i bekliyoruz. Ya Allah kahretmesin ya. İnatçı. 324 var. Neyse bir de ucuza vermiş olduk. Neyse bunların fiyat farkı da çıkartırız. Buradan Eyşan'a selamlar. <laughs> Devam. Şöyle de 9M artı 7 Rogue Plate alıyorum. 11'e satacağız bunu. Artık 2M, 1M, 2M fark etmez. Şu itemler yokmuş gibi devam ediyorum pazara. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Donlu satmışız. 11'den diyelim. 9'dan al dedik. Aynı arkadaşımızdan bir de Rangers Shield artı 6 alacağım. Bu da pazar yapıyor. Pazar yapıyor da niye bu kadar şey yapıyor anlayamadım. Rangers Shield 6 6 12M. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu 15'ten falan okuturuz ya da bilmiyorum ya, bu niye bu kadar ucuz bu item anlayamadım ben. Devam edelim. Evet şöyle 341 yazamadım. 341 M'den artı 7 Earthshaker. Hayırlı olsun. Marta bayağı basıyor yani. Ne varsa basıyor. Helal olsun. Şansı devam etsin inşallah. Marta ile ticarete devam. Parayı edeceğiz. 38 M'den bot aldık. 43'e satarız. 5M. Selamlar tekrardan. Bekliyoruz. Bir tane daha çitin bassın. Uzacağım. Şimdi arkadaşlar uyandık. Bugün iş yok. Bizim burada Paskalya. Cuma pazartesi, cuma cumartesi, pazar pazartesi resmi tatilde. İşe gitmedik. Yatıyoruz evde. Artı 4 şeker Adana Demirspor'a veriyorum, 365'ten ihtiyacı varmış. Hafta içi pazarı zaten hafta içi durgun oluyor arkadaşlar pazar. Overseer'i artık satamadık. Şöyle yapacağız. Aranızda eğer ciddi alıcı varsa 8.5'a vereceğim size. Ama şöyle bir şey. Bu eşyada şimdi millet 85'i kastıktan sonra bunların değeri yükselecek. Onu da bekleyebilirim, emin değilim. Kimbo'ya da şey yapacağız. Bildiğiniz gibi Valiant set almıştık ondan. Satılınca parasını vereceğim diye. Onu satmıştım. Şimdi geldi buldu beni. Bir GB'sini de veriyorum ona. Tamamdır. Şu an fitiz. Hayırlısı diyelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Cellat Stop Me ile birlikte Overseer artı 5 almıştık. Ben 100'den almıştım. O da 100 gibi bir fiyattan almıştı. O artı 5'i satamadı. Ben 7'yi satamıyorum. 5'i 60 eme helalini artık al dedi. Allah belasını versin bu temin dedi. <laughs> Teşekkür ediyorum kendisine. 60'a aldık. Şimdi ben bir tane Overseer'i 48'e sattım artı birini. Bu diğer artı 1'i de şimdi bir arkanın üzerine 5M'e vereceğim. Arkana ve artı 5 Overseer olacak üzerimde. Bunları acilen satmam lazım. Cellat Stop Me'ye çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım devam edelim. Şu Overseer'i vereyim hemen. Şöyle de Overseer artı 1 Arkana Scroll üzerine 5M verecek.
Ver 5'e. Bu Arcana Scroll'da 42-43M falan şu an. Hızlıca çıkartırız bunu elimizden çok kolay bir şekilde. Hadi bakalım. Overseer artı 5 var. Arkana var. Allah'ım delirirsin. Sweet Shutter 7 var bir de yakmalık. Hayır Bahadır, kendine gel. Devam. Şimdi şöyle artı 6 Heartseeker koydu. Warlock Earring koydu. Swiftness Ring koydu bir tane. Başka var mı Swiftness'ta? Şöyle yapacağız. 13, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 13 Heartseeker'a. 5M Warlord Earring'e. 2.5M'de Swiftness Ring'e veriyorum. Totalde 20M 500K falan hepsine. Bu Swiftness Ring'i, Earring'i falan bankaya atıyorum zaten. Onları bildiğiniz gibi biriktiriyoruz. Böyle düştükçe şuralara doldururuz. Durur burada. Buradan da Ukanra'ya selamlar olsun. Devam edelim. Şöyle artı 6 Priest Imperial göğüslük, artı 5 Arc Sword'u 27'ye mi alıyorum? Teşekkür ediyoruz Ukanra'ya. Şöyle ben para koymadan ticareti tıklamayın. Yapmayın bunu arkadaşlar. Tamam bana güveniyorsunuz. Ben zaten seve seve veririm parayı da. Alışırsınız, gidersiniz başka bir pazarcıya verirsiniz. İtemleriniz cuk diye uçuverir. Ne olduğunu anlamazsınız. Haberiniz olsun. Devam. Rock Machine arkadaşımdan 25M'e artı 1 Vixen aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Kayıt crash yiyip duruyor. Sebebini bilmiyorum. Birkaç tane daha eşya almıştık demin arkadaştan. Onda da kayıt crash yemiş. Şu işte Priest Imperial, Rogie, Golden Snake, Heartseeker, bir de Arc Sword, bir de Warlock Earring. Bunların hepsini 4'er M karla bir arkadaştan aldık. Şimdi satacağız hepsini. Bakalım. Overseer'in piyasası bayağı bir yükseldi. Yani koyan arkadaşlar fiyatları arttırdılar iyice. Benim düşüncem söylemiştim zaten 12 GB şu an. Artı 5'i 90M'den bir tane arkadaştan 60M almıştım bildiğiniz gibi. Bunların fiyatları bir tık daha artar diye düşünüyorum. Şu alt taraftaki itemler gittikçe burası yükselir. Auction House'a bakalım. Evet, 10.5 GB 11 GB'ye duruyor. Şöyle bir şey. Çünkü şimdi 85 olacak bütün herkes. Sonra item almaya başlayacaklar. Eşya almaya başlayacaklar. Şu eşya da oyun sonu eşyası. Yani bu eşya değerlenecek. Calypse daha çok değerlenecek. Axe of Destruction, bunlar daha çok değerlenir diye düşünüyorum. Umarım haklı çıkarım. Görürüz. Ben pazarımı kurayım, devam edeyim ya da item bakayım ya duruma göre. Evet. Heartseeker alıyorum artı 6. 12M'e alacağım. Bir önceki gün 13 almıştım. Almamak için 12 yazdım. Adam kabul etti. Bunu 17'den satarız. Bu kadar düşük bir bütçede böyle güzel bir kar marjı. Güzel oluyor tabii ki. Kapat şunu. 12M artı 6. Geçmiyor ki lag'dan.
Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Devam edelim. Selamlar arkadaşlar. Şöyle artı bir Vixen, artı bir Tabaris, artı bir Earthshaker, artı 7 ne olduğunu bilmiyorum. Artı 7 Necromancer, Lighting Staff koymuş. <laughs> Neyse. 60M bunları hepsine veriyorum arkadaşlar. Atlas Rogue'ye de parasıyla bol şans. Zaten şu Vixen'le Earthshaker X 60M falan yapıyor. Bunları da artık ne diyeyim ya. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Murat'a selamlar. Birazcık saçma mı oldu biraz ama <laughs> neyse dert değil, devam. Arkadaşlar şöyle artı 6 Tabaris, artı 7 Warrior Heavy Plate, bir tane de Rogue Shelt'i 30 M alıyorum. Şu zaten Tabaris 16-17M. Şu kalkan en ucuz pazarda 29M var ama tabi bu satılmıyor arkadaşlar. Zor bunun satılması. Unique sonuçta. Bunu ben elime takacağım böyle takabilirsem. Böyle bununla gezeceğim. Çok şekil çünkü kalkan. Hadi bakalım. Böyle bu tarz eşyaları fazla olanları da bankaya atacağım. Bankada dursun. Satıldıkça yenisini eklerim. Parayı eritelim. Şu overseer'i satamadık. Aranızda talip olan varsa satacağız artık. Yapacak bir şey yok. Devam. 50'den veriyorum. Earthshaker. Bir dakika şöyle yapacağız. 95 1 2 3 1 2 3. İkisine 95M. Earthshaker 7, Tabaris 7. Hayırlı olsun. Yine basmaya gidiyor. Tutamıyoruz bu adamı. Sürekli basıyor her gün. Maşallah diyelim. Devam edelim. Evet, sonunda Varşa 7. Üstüne 7 GB. Şu ikisi zaten 880M yapıyor arkadaşlar. Üzerine de 3-5 bir şeyler eklemiş arkadaş. Şöyle hayırlı olsun diyelim. Overseer 7'yi güle güle kullansın. Normalde şey yapmayacaktım ama artık satmam lazım. Elimden çıkması lazım. Güzel de bir kar ettik. Şu eşyalar Warrior Imperial Bot, şu Grand Staff. Bunlar para ediyor mu bilmiyorum ama şu 180M artı 7 GB 880M 880M kılçıksız kar ettik ama 2 gün bekletti bizi. Olsun, yapacak bir şey yok diyelim. Buradan Crash Burn Shock'a da çok selam olsun. Devam edelim şimdi. Bayağı rahatladım. Şöyle arkadaşlar, lag olmazsa 2 tane eşya alıyorum 65M'e. Yine bir Nice Earring alıyoruz 25'ten. Bir de Belt of Courage alıyoruz 40'tan. Normalde ikisinin satar fiyatı 65 falan. Ama boş pazarda kalmamış. Bir tane AH atmışlar 50M'e. Bu da pazarda en ucuz 30M'e var. Ama bildiğiniz gibi bu eşyalar çok hızlı düşüyor fiyatları. Yine 65'e aldık. 5-10 kar etmeye çalışacağız. Umarım ederiz bakalım. Devam edelim şimdilik. Evet. Şöyle Tabaris 7'ye 55'ten veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşın işi görülsün. 52 emini al dedik zaten. 3M karımız olmuş olsun. Buradan Slave'e selamlar. Buna daha fazla teklif veren insanlar olmuş ben pazardayken de. Bildiğiniz gibi 12-13 saat işte duruyorum. Ondan dolayı gidiyor yani. Ben zaten pazara uyguna koyuyorum arkadaşlar. Direkt çekin, kasmayın. Şöyle 140 M artı 8 Rogue Heavy Plate bot alıyoruz arkadaşlar. Bunu 170'ten 160'tan en kötü okuturuz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel item aldık. Şöyle parayı böyle güzel itemlerle düşürdüğümüz sürece, arttırdığımız sürece güzel karlarla katlarız. Bu arada zaten 10 GB ile falan başladık. 15 GB'den fazla eşya var şu an. Şu alt 8'e doldurdum mu tamamdır. 5. Şöyle artı 6 Gunnar Sabre'ye 555'en veriyoruz. Üstüne de şöyle Grand Staff veriyorum. Jangan kardeşime buradan özel teşekkür ediyorum. Bu staff'la ne yapacağını çok iyi biliyor. Çok güzel ticaret oldu. 555'e aldık. Bunu minimum 620'ye falan okuturuz diye düşünüyorum. Hadi bakalım, çok iyi oldu bu eşya. Devam. Kayıt programı patladı. Legion Kiva'dan 68'e mi arkadaşlar? Bir tane Earthshaker artı 5, iki parçada Press Pepper 8 aldık. Buradan Legion Kiva'ya selamlar. Devam edelim. Ben teklif verdiğim zaman çingenlik yapıp bir em üstünü istemeyin arkadaşlar. Ben daha çingenim çünkü. Lütfen. Yani mesela 71 veriyorum, adam diyor 72 olsun. Yani bir emi isteme. Ben isteyeceğim o BM'i çünkü. <laughs> Devam. Artı 6 Vixen. Bir de artı 7 Rogue Tesset. 90 170 dedim. 260 eme ikisini alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kar olur diye düşünüyorum. Çünkü Vixen artı 6 en ucuz 103 eme var. Rogue Imperial Donluk en ucuz da o da en ucuz kaça vardı? Kafa kalmadı. Bu da en ucuz 205 eme falan var. İkisinin satış fiyatı 300 küsür. Ben 260'a aldım. Göreceğiz bakalım. Son bir tane eşya alayım. 107'm kaldı. Bakalım. Evet arkadaşlar, Ankara Gücü kankamızdan Mithril Spear alıyoruz. 110 M veriyorum bu arkadaşa. 140 M üzerinde sattım paradan kar vereceğim. 140 M'in altına satarsam para alamaz. Buradan selamlar olsun Ankara Gücü'ye. Tık tık tık, neyse boş ver. Hadi bakalım, aldık itemi. Şimdi parayı sıfırladık. 500k kaldı. Çok güzel ticaretler oldu. Pazar kurup yatalım artık. Evet, evet, evet arkadaşlar. Geldik videomuzun sonuna artık. Hiç paramız yok üstümüzde. 539k kaldı. Gunnar Sabra artı 6. 555'ten aldık. 640'a koyduk. Rogue Imperial Tested 170'ten aldık. 2'ye koyduk. Bu Overseer takasıyla geldi. Bunu 70 M, 60 M aldım bunu. 60 M aldım. 110'a koydum. Şu 140'a geldi.
170'e koyduk. Earthshaker 5 50'ye geldi. 60'a koyduk. Mitril'i bildiğiniz gibi 110'a aldık. 140 üstü satıldığı parayı bölüşeceğim sahibiyle. Yani bu fiyata satarsam 20M, 30M bir sallarım, 40M karım olur. Vixen 6'ya 90'a aldım. Bocu 40'a aldım. Night Sering'i 25'e aldım. Bu kalkanı 15'e mi ne aldım? Pazarda bir tane vardı elleme. Ben de 40'a koydum. Şu ikisi tanesi 9M'den geldi. 13M'e koydum. Şu Overseer takasından geldi. Bu nereden geldi hatırlamıyorum. 5M'de koydum bunu pazara. Totalde 18 GB oldu. Gerçekten inanılmaz güzel ilerliyoruz. Şuradan nazar değmesin. Acil itemleriniz Bado farkıyla üflenir arkadaşlar. Sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videoları izleyenlerin %80'i abone değil arkadaşlar. Lütfen. Lütfen beni germeyin, üzmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.